Seni beklerim öptüğün yerde, belki bir akşam dönersin diye, belki dönersin eski günlere. Dayanamadım, yazdım ben sana. Dargınlık bitsin, cevap yaz sana. Beraber olalım ömür boyunca. Dağlara şimdi akşam çöktü, çiçekler boynunu büktü. Hepsi sensiz öksüzdü, kuşlar yuvaya döndü. Senin şehrine yolcular vardı, şafakta gemiler hep demir alır. Seven sahilde hep yalnız kalır. Kıskanırım seni o yolculardan, belki seversin birini diye. Mektubumu sen, sen oku bana. Dağlara şimdi akşam çöktü, çiçekler boynunu büktü. Hepsi sensiz öksüzdü, kuşlar yuvaya döndü. Dağlara şimdi akşam çöktü, çiçekler boynunu büktü. Hepsi sensiz öksüzdü, kuşlar yuvaya döndü.